Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün beyaz çamaşır yıkıyorum. Çamaşır yıkarken nelere dikkat etmek gerekiyor? Öncelikle çamaşırları renklerine ayıralım. Beyaz, renkli ve koyu renkli olarak üçe ayırabiliriz. Bazen beyaz çamaşır yıkarken açık renkli çamaşırları da beyazlarla birlikte yıkayabiliyoruz. Bu oldukça yanlış bir davranış. Renkli çamaşırları beyaz çamaşırlarla birlikte yıkadığımız zaman bunların rengi atabiliyor ve beyaz çamaşırları mahvediyor. Bu renk çamaşırları da ayırarak ayrı bir makine halinde yıkayabiliriz. Havlularımı bazen ben beyaz çamaşırlarla, bazen de havluları biriktirerek sadece havlular şeklinde yıkıyorum ve yumuşatma uyguluyorum. Şimdi beyaz çamaşırlarımdaki lekeleri göstererek yıkama işlemine başlayacağım. Öncelikle bir pantolon göstermek istiyorum. Pantolonları yıkarken fermuar kısmını kesinlikle kapatmamız gerekiyor. Fermuarı açık olan kıyafetler hem makineye hem de kıyafete zarar veriyor. Fermuarın açılmaması için düğmeyi de böyle kapatabiliriz. Çamaşırımdaki lekeleri de yakından göstermek istiyorum. Pantolonların özellikle paça kısımları oldukça fazla kirleniyor. Paça kısımları da detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bazı videolarda çamaşır temizdi, beyazdı, nasıl yıkadınız, neden yıkadınız, zaten temiz olan bir şeyi yıkadınız gibi yorumlar gelebiliyor. Bu nedenle böyle kirli bir çamaşırı yakından göstermek istedim. Özellikle bu paça kısımları çamaşırda beyaz olduğu için çok fazla kirlenmiş. Cep kısımları da bu kenar kısımları kirlenebiliyor. En çok kirlenen, leke olan çamaşırlardan bir tanesi de beyaz çoraplar. Beyaz çorapların özellikle alt kısımlarındaki bu lekeleri çıkarması oldukça zorlaşabiliyor. Bazen lekeler oluşabiliyor ve bu lekeleri çıkarması da çok mümkün olmuyor. Çorabın alt tarafındaki bu kirleri, lekeleri de yakından gösterdikten sonra yavaş yavaş içeriğime geçebilirim. Videoma geçmeden önce kanalımı yeni keşfedenler kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız eğer videolardan ilk önce sizlerin haberi olur, ilk önce sizler izleyebilirsiniz. Bütün kirli çamaşırları makinenin içerisine yerleştirdim. Bir tane kirli çorabı aldım ve boğaz kısmını bu şekilde yaptım. Çorabı biraz küçülttüm. İçerisine deterjanlarımı boşaltacağım.
Beyaz çamaşır yıkarken tercih ettiğim ilk deterjan çamaşır sodası. Bu paketi yeni aldım ve şimdi açmak istiyorum. Başka deterjan kullandınız diye düşünenler olabilir. Bu nedenle paketi şimdi gözlerinizin önünde açmak istedim. Çamaşır sodasını sadece beyaz çamaşırlarda değil, bütün çamaşırlarda rahatlıkla kullanabiliriz. Çamaşırların rengine zarar vermez, rengini açmaz. Ayrıca bu deterjanı diğer temizliklerimizde de kullanabiliriz. 3 yemek kaşığı dolusu çamaşır sodasını çorabın içerisine boşalttım. İkinci malzeme olarak deniz tuzu kullanacağım. Peki neden bunu kullanıyorum? 2 yemek kaşığı tuzu çorabın içerisine boşalttım. Deniz tuzunu çamaşırlarda kullandığımız zaman sularınız çok kireçli ise suyu yumuşatır, kirecini öldürür. Böylece çamaşırlarınız yumuşacık olur. Üçüncü deterjan olarak Arap sabunu kullanacağım. Peki neden bunu kullanıyorum? Arap sabununun lekeleri çıkarma gücü var. Beyazları daha da beyaz yapma etkisi var. Arap sabununu renkli çamaşırlarda da kullanabiliriz. Renkleri kesinlikle soldurmaz. Bu nedenle Arap sabununu gönül rahatlığıyla bütün çamaşırlarda kullanabilirsiniz. Ben burada Arap sabununu kendi kapağı ile bir kapak ekledim. Çamaşırlarınızda çok fazla kirler, lekeler var ise eğer 2 kapak ekleyebilirsiniz. Bu daha da güzel bir sonuç elde etmenizi sağlar. Deterjanlardan bu şekilde küçük bir paket hazırladım ve bu paketi şimdi makinenin içerisine atıyorum ve makinenin kapağını kapatacağım. Kapağı kapattıktan sonra deterjan kısmına geçeceğiz. Deterjan bölmesine hangi deterjanları ekleyeceğim? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Beyaz çamaşırları yıkarken toz deterjan kullanmayı çok tercih etmiyorum. Toz deterjanlar çamaşırların üzerinde kalıntı bırakabiliyor ve bu kalıntılarda çamaşırlarda sertlik yapabiliyor. Bu nedenle ben beyaz çamaşırları yıkarken toz deterjan değil de sıvı deterjan kullanmayı tercih ediyorum. Peki sıvı deterjanımız yoksa ne yapabiliriz? Beyazlar için olan sıvı deterjanımız yok ise eğer toz deterjan kullanabiliriz. Ben bu yıkamada sıvı deterjan kullanacağım için makinemin sıvı deterjan aparatını yerine yerleştiriyorum. Yumuşatıcı kapağı ile sıvı deterjanımdan bir kapak dolusu deterjan gözüne ekleyeceğim.
Deterjan bölmesine sadece sıvı deterjan ekliyorum. İlave olarak herhangi bir deterjan eklemiyorum. Zaten ilave etmem gereken bütün deterjanları makinenin kazan kısmına ekledim. Yumuşatıcı kısmına yumuşatıcı kullanabilir miyiz? Ben yumuşatıcı kullanmayı çok tercih etmiyorum. Özellikle beyaz çamaşırlarda yumuşatıcıyı kesinlikle kullanmıyorum. Siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Kullanmak isteyenler tabii ki kendi bilir. Bunun yerine uçucu yağ, esansiyel yağ kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir kokuyu tercih edebilirsiniz. 10-15 damla kadar yumuşatıcı bölmesine esansiyel yağ damlatıyorum. Dilerseniz yumuşatıcı bölmesine beyaz sirke de ekleyebilirsiniz. Şimdi makineyi programlama kısmına geçiyorum. Ben pamuklu, pamuklu eko, gömlek veya leke programı gibi programları tercih ediyorum. Siz de istediğiniz herhangi bir programı tercih edebilirsiniz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Yıkama süresinin uzun olması gerekiyor ve sıcaklığın da biraz yüksek olması gerekiyor. 90 derecede yıkayabilirsiniz fakat sürekli 90 derecede beyazlar yıkanmaz. Sürekli bir şekilde 90 derecede yıkarsanız çamaşırlarınız yıpranır. Bu nedenle ben 60 derecede yıkamayı tercih ediyorum. Sıkma programını da düşürüyorum. Çok yüksek sıkma devri kullandığımız zaman da yine çamaşırlarımız yıpranabiliyor. Beyaz çamaşırları genellikle pamuklu programında yıkıyoruz. Ben farklı bir program anlatmak istiyorum. Leke programı. Bazen bunda da beyaz çamaşırları yıkayabiliyorum. Bu uzun bir program ve derecesi de yüksek. Bazen bunu tercih ediyorum. Fakat sadece sıkma derecesini düşürüyorum. Dediğim gibi sıkma devri çok yüksek olduğu zaman çamaşırlara zarar veriyor. Bu programı da beyazları yıkarken kullanabilirsiniz. Bazen ilave su tuşuna basıyorum. Bu programda ilave su tuşu yok. Makinemi çalıştırdım ve pamuklu programını ayarladım. Şimdi makinem çamaşırlarımı yıkıyor. Makineyi çalıştırdıktan sonra çamaşırların bol su ile yıkanmasını istiyorum ve bir miktar su ekliyorum. Ne kadar su eklemek gerekiyor? 5 litrelik bir su bidonunun yarısında su ekliyorum. Bidonu 5 litre halinde kullanmıyorum çünkü makinenin de bir kapasitesi var. Benim makinem 10 kilogramlık bir makine fakat çamaşırları makine aldığı zaman su ile birlikte çok ağırlık yapıyor. İlave olarak 5 litre su da eklediğimiz zaman bu 10 litreyi geçtiği zaman makinenin kazanına zarar verebiliyor. Bu nedenle su eklemeyi düşünenler çok fazla su eklemeyin. Makinenin kazanına zarar vermeyin lütfen.
Yıkama programım yavaş yavaş sona eriyor. Sonucunu da gösterdikten sonra videomu yavaş yavaş sonlandıracağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca video ile alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Çamaşırlarımın makineden çıkmış hali bu şekilde. Kuruturken de mümkün olduğu kadar güneşli bir ortamda kurutmaya dikkat edelim ve çamaşırlarımız kuruduktan sonra çok fazla güneşte bekletmeyelim. Güneş çamaşırların sararmasına neden olur. Yeni videolarda görüşmek üzere.